Baba ben çok hastayım.
Neyin var kızım? Bakayım. Gel yat hemen bakayım şuraya. Yat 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 yat. Bakayım ateşine. Oo, bayağı ateşin var. Doktoru arayalım, gelsin seni muayene etsin, tamam mı kızım? Hemen arıyorum ben. Alo doktor bey. Eda Nur çok hasta. Gelir misiniz hemen?
Gelirim.
Tamam, bekliyoruz.
Geldim mi?
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Tamam, Eda Nur çok hasta. Sen bu tarafa geç. Eda'yı bir muayene et. Eda biraz da deli galiba, hep gülüyor. O ne doktor? Onunla mı muayene edeceksin?
Bak
Durun. Siz doktor değilsiniz. Sünnetçisiniz galiba. <laughs> Öyle, öyle muayene mi olur? Öyle muayene mi olur? Bir ağzına bak, şununla bir ağzına bak, şununla bir ağzına bak. Bunları öğrettik. Bunları da öğrettik size.
Bırak bırak bırak.
İğneyle öğrettik, gözlükle öğrettik bunları size.
Bıraksana kardeşim.
Heh, onunla bir ağzına bakaydın önce bir. Boğazı şiş mi diye.
Bak şimdi polisi ararım ha.
Neden? Doktor bey, muayene etsenize.
Dur. Ben
Muayene ettirmiyor mu? Huysuz biraz. Hasta galiba ondan. Eda Nur kızım bir sırtını dinlesin doktor amca.
sırtını değil, karnını.
Karnını mı dinleyeceksin? Tamam, karnını dinleyecekmiş.
İlk önce sırtına.
Önce sırtını dinlesin.
Saçını çek.
Saçını çek Eda Nur. Heh.
Öksür kızım.
Öksür Eda Nur. Daha fazla şuş ciğerlerimiz.
Oha çok hasta.
Tamam. Hasta mı doktor bey? Neyi var?
Ateşi var.
Ateşi varmış. Sırtını dinleyerek ateşinin olduğunu öğrendi, gördün mü? Bizim doktor çok iyidir. Makasla ne yapıyorsun?
Tamir düşüyor. Karnına kesiyor bakıyor.
Bakıyor. Tamam doktor bey. Ben karışmayayım sizin işinize. O ne doktor bey?
Ay ay.
A B'ye geçti şimdi.
Bacak vurma şeyi.
Bacak vurma şeyiymiş.
Bu da iyi.
Tamam.
Sıra bunda. Hadi aç bakayım.
Doktor bey azıcık kalk kızım ki ateş boğazına bakacak. İyiyse ilaç verecek. Heh.
Sen ne yapıyorsun?
Dur dur. Neyi var doktor bey?
Boğaz biraz şiş.
Boğazı şişmiş. Boğazı şişmiş.
Boğazı şişmiş. Boğazı şişmiş. Al.
Hap ver hap. Önce iğne yapıyorsun hadi.
İğne. Doktor yapma.
İğne yapacak kızım, korkma kızım.
Doktor yapma. İlk önce.
Durun, siz doktor değilsiniz. İğnedeki havayı almamışsın.
He he.
Yoksa sen Enes misin?
Ben sana battırırım.
Aa!
Şimdi sana bir iğne yapayım.
Korkma kızım, korkma kızım. Geçti bitti kızım, gördün mü?
Doktor amca bir şey daha veriyor. O ne doktor amca?
Ha, ilaç.
İlaç. Bir de ilaç veriyor. Tamam. İyileşecek mi doktor amca? Kaç günde?
Üç gün.
Üç günde iyileşecekmişsin kızım. Hiç merak etme, tamam mı kızım? Biz sizi uğurlayalım doktor amca.
Bir de ilaç vereyim.
Bir ilaç daha verecek. Tamam, bunu da sabah içeceğiz. Tamam mı kızım? Bunu tut.
Ben de bu da akşam.
Bunu da akşam içeceğiz. Üçüncü gün bitecek, iyileşeceğiz.
Kapağım nerede benim?
Kapağında yok. Kapak yok.
Tamam ben gidiyorum, hadi bay bay.
Neyse doktor amca.
Hayır, burada.
Bay bay.
Burada.
Buradaymış doktor amca. Eda.
Hadi bay bay. Bay bay.